Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Eski serilerden birini tekrardan kanalımıza konuk ediyoruz arkadaşlar. Prison Architect. Ee, size zahmet videoyu beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Tamamen baştan başlayacağız ve güzel şeyler yapacağız. Hani oyunu bilmeyen arkadaşlar için oyunun teması şu. Mahkumlar yer içer sıçar, gardiyanlar da aval aval bakar abi. Yani ben bu oyunda hiçbir zaman gidip bir gardiyanın sıçtığını görmedim. Niye bilmiyorum, kafaya taktım abi. Hani usta siz hiç gördünüz mü oyunu ne kadar oynadık? Adamların bir şey var böyle, çalışan odası var. Çalışanlara yaptığımız dinlenme odası. Orada geliyorlar böyle bir iki tur atıyorlar. Oh be kendime geldim falan diyor. Mahkumların da isteği bitmiyor. Al misal arkadaş dötü sergiliyor şu anda. Duşu mahkumlar alıyor. Yemeği mahkumlar yiyor. Yine mahkumlar sıçıyor. Yine mahkumlar temizliyor. Yani bu çalışanlar ne işe yarıyor arkadaş? İnsan değil mi bunlar? Android mi bunlar? Robot mu ya? Neyse neyse babacım. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz abi? Bu hapishaneyi komple satacağız. yüz doksan bine satıldı mı? He. E ben bunu sattım. Niye bundan oynamaya devam ediyorum acaba? Save almadığım için sıçtım galiba şu an. Bir saniye. yüz doksan bine satıldı. Bura artık benim değil mi? Hap map buldular. Oğlum bura artık benim değil mi lan? E yüz doksan bine sattım. E sonra oradan gelen parayı ne yaptım? Böyle olmaması lazımdı. Hayır, autosave'de ebesinin nikahında kalmış. Bu autosave ne abi? Nerenin bu? Bu da benim hapishane. Ha tamam. Bu autosave satılmadan öncekininki. E yüz doksan bin diyordu. Neyse on binin lafını yapmayacağım. Satalım da kurtulalım abi. Burada mahkumlarınızın e, cinsiyetini seçebiliyorsunuz. Ben bayan mahkum tercih ederim şahsen ama hani bence daha uysaldırlar. Yani ne bileyim, arıza gürültü çıkarmazlar ama ben yine de erkek alacağım. Sonra çünkü adım sapığa çıkabilir yani. Bilmiyorum. Çünkü sonuçta duş dediğimiz olayda götü mötü görebiliyoruz elemanların yani. Kesinlikle adım sapığa çıkar. Neyse. Burada da şeyleri seçebiliyoruz abi. Müdürleri seçebiliyoruz. Bizim klasik göbekli kel müdürü alacağım ama şu birazcık şeye benziyor. Şeye. Neyse. <laughs> Söylemeyeceğim. Şu e, ayrı bir abla bu galiba, yani ben bunu verirsem erkek mahkumların başına muhtemelen e, mahkumlar bizi yıkar abi. Yani sabunla suyla alırlar böyle tüm şeyi yıkarlar. O yüzden e, nasıl bir şey alsam şu adam da Ezi'ye benziyor. Biz bizim klasik müdürü alalım ya. Klasik müdürü alalım ve gangsterler falan olsa mı acaba?
Yani şimdi gangsterler olur. Allah'ım tipe bak. Hii, saçlar ayrı baş kaldırmış. Kamera ayrı yeri çekiyor. Oy, başım ağrıyor da beyler. Yani hafif başım ağrıyor. Hafif değil, bayağı başım ağrıyor. Kafam kazan gibi şu an. Neyse. <clears throat> Gangsterler dostsun anasını satayım. Ver lan, hepsini ver. Hepsini ver. Şimdi babuş bana bir on bin girdi ama olsun, sağlık olsun. Yani bana girebilir. Önemli değil. Şimdi abi bak. Öncelikle planlama yapacağız, tamam mı? Öncelikle bir şey yapmadan önce planlama yapacağız. Ama planlamadan önce şöyle nesneyi sök deyip şuradaki tüm ağaçları falan bir söktüreceğim buradaki arkadaşlara. Babuşum niye üstteki şeye tıklıyor? Neyse şurayı da bir şöyle söktürelim abi. Kazı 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 kazı. İlk başta bir alandaki tüm ağaçları kurutalım abi. Bu ağaçları da satıp para yapacağız çünkü. Bir de şuraya şey yapalım babacım bak. Buraya bir de depo yapmamız lazım bizim. Bunların hepsi geçici şeyler arkadaşlar. Biz bunların daha iyilerini yapacağız. Şu an bu depo niye olmadı? Çünkü şey yapmadık. Zamanı hızlandırmadık. Neyse babacım, zaman üç x hızında işlesin. Ben bu arada mahkum alımını kapatayım. Yok abi, mahkum falan almıyorum ben. Aldığımda da arkadaşlar bakın ben size taktiği veriyorum. Yani kendi yapmak istediğimi söylüyorum. İki tane daha işçi alalım bu arada. Aldığımda da babuşum yapacağım şey şu. Bak. Geniş, büyük bir hapishane yapacağım. İçine çömezleri dolduracağım. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Hani ee, tamam çömez mahkumlar belki hani adam neyden suçlanabilir? Sokağa tükürdü diye içeri attığımız adamlar. Rahatlıkla idare edebileceğimiz adamlar. Ama tutup da ben içeri seri katil alırsam, üstüne üstlük bir de gangsterlik şeyini açmışken, yani adam ordu toplar bize girer. O yüzden hiç gerek yok böyle şeylere. Büyük yapacağız arkadaşlar hapishaneyi. Büyük, hani e, on tane mahkumdan, on tane güçlü mahkumdan, ezeli mahkumdan yüz lira alacaksak ben yüz tane normal mahkumdan yüz lira alacağım. Öyle yani. Hep uysal insanları dolduracağım böyle. Ne bileyim misal klavye kırmaktan hapse giren olur mu? Yok, olmaz. Hafif suçlar baba, hafif suçlar. Ne bileyim hafif suçlar ne olabilir arkadaş? Suçun hafifi falan olur mu? Olur tabii canım. Yani tutup da örnek veremiyorum. O kadar masumum ki hiç suç işlemedim. <laughs> Ee, hiç suç işlemedim ama P D'de falan var ya, üf, öttürdük öttürdük ya. Neyse babu şurayı bu adamlar halletsin. Ya bu adamlar genelde şeyden hapse giriyordu ya. Neyden hapse giriyordu? Ya ciklet falan çalanları atıyorlar oğlum buraya işte ya. Öteki türlü seri katil gelecek. Falçatayı çekecek, deşecek hepimizi. Gerek yok. Gerek yok. Marketten çiklet çalıp yakalanan adamı şey yapalım. Bura bir temizlensin abi. Mis gibi bir plan yapacağız babuş. Bak mis gibi bir plan diyorum. Ben böyle dediğime göre emin olun kesin sıçtı yani. üç beş bölüm inşaat yapacağız ve sonuçta cort olacak. Neyse. Ben diğer hapishanemi sattım yani. Varamı yoğumu sattım. Sıkıntı yok. Şu sattığım hapishaneyi bir kaydedebilir miyim abi şu YouTube'un üzerine? Sattık orada, hapishanenin tamamı satıldı diyor. Esnaf mı diyor? Tamamını sattım tabi ama para yok elimde.
Nasıl bir şeyse. Çok güzel yapacağız abi. Çok güzel yapacağız. Bu sefer para kazanmayı oynayacağız. Ben o hapishanede para kazanamıyordum. Şunları takip ediyorum da ne yapıyorlar diye. Adamlar geldi. Buradaki ağaç. Ben efsaneyin filmi çekiyor kendi kendine. Buradaki ağaca dokunmadan gitti. Şuradaki ağaca da dokunmamışlar. Abi şurayı da şurayı da. Ben kendi hapishanemin kendi ormanını kendim yaparım abi. Şimdi bak abi ben size planımı açıklayayım. Ya da açıklamayayım. Şurayı da kessinler. Ben size planımı açıklayayım babacım bak. Şu gördüğün bak ben burayı ee, altın oran şeklinde, altın oran diye bir şey var ama ne olduğunu bilmeden ben niye konuşuyorsam. Ben burayı şey şeklinde yapacağım abi bak. dört bloktan oluşacak, tamam mı? dört tane mahkum bloğu. Bu dört mahkum bloğunun tamamı havalandırmaya çıkacak. Havalandırmanın oradan yemektir, şudur budur falan filan çalışanlara apayrı bir yer ayıracağım. Neyse şimdi şey yapmayalım babuş. Ee, hemen zamanı durduralım. Şunların tamamını bir satalım. Aslında gündüz olmasını mı bekleseydik ya? Şuradan şunları bir satalım abi. Hop. Ee, güzel. altı bin de oradan para geldi. Abi biraz zamanı hızlandıralım. Bir sabah yapabilir miyiz? Ya da sabah olmayacak gibi. Sabah çok zor olacak gibi. Şey yapalım. Biz şimdiden planımıza başlayalım abi. Öncelikle dediğim gibi abi bak. dört tane mahkum bloğu olacak. Bu dört mahkum bloğu ortaya bir yere açılacak. Orası havalandırma olacak. Havalandırmanın aşağı köşesinde de bu mahkumların ihtiyaçlarını giderebilecekleri yerler olacak. Yani adamlar girecek baba, her şey sırayla, tamam mı? Girecek, duş alacak, yemek yiyecek, çalışacak, hop evine dönecek. Ya bizim çalışanların olduğu yer falan apayrı olacak. Şimdi ee, bir mahkum hapishanesi için kaça kaçlık bir alan gerekiyordu abi. Şöyle üçe ikilik bir alan içeride yeterli oluyordu galiba. Nesnelerden mi yapıyorduk? Şöyle üçe ikilik bir alan mahkumlar için yeterli oluyordu. Şimdi ama e, bu mahkumlar için yeterli olduğunda biz bir tane koltuk atıyorduk abi. Bir tane de tuvalet atıyorduk. Ben duşu da buraya eklemek istiyorum. E, o yüzden ben burayı biraz genişleteyim abi. Mahkum başına dörde dörtlük bir alan vereyim ya. dörde dörtlük bir alan vereyim abi mahkum başına. Mahkum başına dörde dörtlük bir alan verirsem içeri adamların penceresini de yaparım. Televizyonlarını falan da atarım. Ee, duşunu da koyarım abi. Herkesin, ya şöyle yapacağım. Toplu duş alanı yapmayacağım abi. Çünkü biliyorsunuz geçen seride ne oldu? En fazla duşta adamı şişlediler yani. En çok duşta adam şişlendi. Duşta çok adam şişlendiğinden dolayı ben bunu yapmak istemiyorum. Hani ee, duşlar da kendi içinde olacak. Şimdi düşünelim abi. İki kare şeye ayarladık. Ee, koltuğa ayarladık, tamam mı? İki kare yatağı ayarladık. Bunların kenarlarına bir kitaplık koysam kitaplığın olduğu yere pencere açarım. Ee, gerçi dizaynı duruma göre değiştiririz. Yani tutup da yan hücreye bakan bir pencere açmanın hiçbir mantığı yok. Ee, neyse abi işte kitaplık, kitaplığın oraya pencere, şuraya falan e, duş, şu kısmına tuvalet. Ya bir şekilde bir şeyler ayarlarız ya. dörde dörtlük alan bize her halükarda yeterli olur abi. Bura bize totalde kaça mal olacak? Misal bir saniye. Bura bize bir siler misin canım? Evet. Ee, dörde dörtlük. Etrafından da bu. Abi bu bize totalde, Allah kahretmeyin niye yapamıyorum abi. Bak dörde dört, dörde dört. Tamam mı? Üstüne bir daha çek. Kaç? altıya altılık bir alana mal olacak bu bize. Her bir hücre altıya altılık bir alana mal olacak. Şimdi ee, iyi de ben bu mahkumları alacağım buradan ta buraya götüreceğim kendi bloklarına. Öf babacığım. E ben bu kadar güvenlik önlemli yer yapacaksam çömezleri koymam ki. Şimdi bak bir şeye karar vermemiz lazım benim beynim yanmadan evvel. E, çömezleri mi alacağız, hardcore adamları mı alacağız? Bence hardcore adamları alabiliriz yani böyle bir hapishane yapıyorsak eğer. Hardcore adamlara gelir yani. Yine altıya altı. Bir altıya altı daha. Bir altıya altı daha. Bir altıya altı daha. O zaman hardcore adamları alacağız babuş. O zaman hardcore adamları alacağız yani. İçeriye hep altıya altılık alan bırakacaksak bir, iki, yani dörde dörtlük alan bırakıyoruz mahkumlara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakalım nereye kadar sığdırabiliriz acaba? Üste de yapabilir miyiz bu altıya altılık alanlardan abi? Üste de yapabilir miyiz? Yapabiliriz galiba. Aynen de sanki biraz değişik gibi mi oldu? Alttakiyle aynı mı? Yok yok, alttakiyle aynı. Ya şimdi benim sermaye açısından bir kaygım olmadığı için abi e, çekinmiyorum, anlatabiliyor muyum? Kafama göre istediğimi yapabilirim. Çünkü sermaye açısından, hani fon açısından bir derdim yok benim. Benim param var zaten. E, o açıdan sıkıntım yok. Böyle bir alan yaptık diyelim. Bir tane daha, bir tane altıya altı şuraya yapalım. Bir tane altıya altı şuraya yapalım. E, şurası kapalı, tamam mı? İlk blok bu abi. Ama çok büyük yaptık alanları ya. Çok büyük yaptık alanları. Şöyle bir tane daha yapalım. Buradan aşağı doğru kapatalım. Tamam mı? Buradan aşağı doğru mahkumlar insin abi. Şimdi bir saniye, alanı değerlendireceğiz abi. Alanı değerlendireceğiz. Ondan sonra şu anda mahkum alanlarını ayarlıyoruz. Bir altıya altılık kısımda aşağıya çalışalım abi. altıya altı. altıya altı. Hep içeri dörde dörtlük alan kalıyor değil mi? Aynen. İçeriye dörde dörtlük alan kalıyor. Şunu silelim baba. Ya duşları muşları ayrı yapacaksak hardcore bir hapishane yapmamıza gerek yok herhalde. Tam emin değilim de tabii. Ee, şuradan yine abi bir birim boşluk az mı olur acaba bu araya? Ya çünkü adamlar bu bir birim boşlukta gardiyan da şişler, birbirlerini de şişlerler abi. Biz bunu alıp üç birim ara falan mı bıraksak?
Bence öyle yapalım. Bence öyle yapalım yani. Hani şu an ben gardiyanlarımın şişlenmesini istemiyorum abi. Adamlar şişler babacım. Adamlar şişler. Bu adamlarda o potansiyel var. Adamlar şişler. E, dörde dörtlük alan olmadı. Bir alta yapacağız. Okey. Oldu mu? Aynı hizaya denk geldi mi? Heh, aynı hizaya denk geldi abi. Çok güzel, çok güzel. Şimdi bir de buraya ayarlayalım abi. altıya altı, altıya altı, altıya altı. Özellikle bu koridora çok ara bırakıyorum. Çünkü buradan benim güvenlik görevlilerim falan geçecek abi. Gardiyanlar devreye atacak. Hani gardiyanlar devreye atarken bir de ben en yüksek düzey adamları alacağım. Kesin tünel kazıp kaçacaklar. O ayrı mesele de. Ama hakikaten adamlar tünel münel kazar. Ben bunları nasıl durduracağım ya? Abi ben bunları nasıl durduracağım? Neyse onu halledeceğiz. Onu halledeceğiz abi. Nasıl olsa e, her şeyimiz var. Ağır ağır güzel bir hapishane yapacağız babacığım. Ağır ağır güzel bir hapishane yapacağız. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ee, sekizer tane de burada var. on altı, on altı artı dokuz, yirmi beş. Yok abi yirmi beş adam nereye yetecek bana? üç birim ara yine. Ondan sonra şöyle bir şey. Ondan sonra yine altıya altı. altıya altı, altıya altı, altıya altı, altıya altı. Bak farkındaysan sürekli altı rakamını vurguluyorum babacığım. Sürekli altı rakamı. altı, altı, altı yüz altmış altı ters çevirdin dokuz oldu. altılar dokuzlar havalarda uçuşuyor. Bu hapishane kesinlikle ünlü Memati'nin. Neyse. Ee, şurayı da kapattık. Şimdi bak abi bu adamların mahkum bloğu, tamam mı? Burada da üç, üç, dört birimlik ara oldu burada. Neyse burada da dört birimlik ara oldu. Şurada ikili çıkış kapısı olacak. Tamam. Amenna. Amenna. Güzel abi, güzel güzel. Şimdi bu heriflerin yanı da bizim şey olacak abi. Bizim adamların çalışma odası olacak. Ya şimdi burası adamların e, kalacağı blok abi, tamam mı? Buranın tamamı e, o adamlara ait olacak. Yani buranın tamamı mahkumlara ait olacak. Burayı mahkumlar için ayıracağız. Bunlar buradan çıksın. Bütün hepsinin kapılarını hmm, aynı yöne bakan mı yapsam acaba? Şöyle aynı yönden mi çıksalar? Gerçi şey yaparsam, zıt yönden yaparsam e, sıkıntı olur mu bilmiyorum ya, zannetmiyorum. Hepsi şuralardan çıksın işte abi. Bu mahkumlar şuralardan çıkacaklar abi. Buralar onların çıkış kapısı. Şöyle Aa, bir de dur. Bize daha ağırlaştırılmış hücre lazım abi. Ağırlaştırılmış hücreyi ne yapacağız? Ağırlaştırılmış hücreyi de şuralara yapacağız abi. Şurada bana birazcık alan ayıracak arkadaş. Ee, şöyle bir alan abi. Aynen. Şu ortayı tekrardan aç. Ee, buralarda ağırlaştırılmış hücreler olacak abi. Şurası kapısı. Bu kadar ağırlaştırılmış hücreye gerek olacağını zannetmesem de. Yani bence bu kadar ağırlaştırılmış hücreye gerek yoktu ama. Şöyle. Bir tane tuvalet koyacağım sadece. O da yere mıçmasınlar diye. Ha, bu adamlar nereye sıçacak? Yer hariç istedikleri yere. Şöyle. Tamam abi. Burası da ağırlaştırılmış hücre mekanı. Tamam mı? Buraya normal hücreler, buraya ağırlaştırılmış hücreler. Gerçi bu kadar ağırlaştırılmış hücreye hiç gerek kalmayacak ama ben yine de yaptım. Neyse abi, ondan sonra bu tarafta bizim staffların çalışma odası olacak. Şimdi ee, staffların çalışma odası olacak da bizim kaç tane adamımız olacak ayol? Silahlı gardiyanlar falan için ayrı dolaplara yapacağız. Cephanelikler falan yapacağız abi. Onlara da dörde dörtlük bir alan ayarlarız. Ondan sonra ee, hademeler için, bahçıvanlar için falan ayrı mekan. Ee, bir de özel çalışanlar falan olacak işte. Ee, psikologdur, avukattır, şudur budur. Onlar için ayrı mekan. Ee, halledeceğiz inşallah ya. Dur bakayım benim beynim yanmazsa. Şimdi abi buradan da bir kare alan bıraktık. Buradan buraya bu kadar alan kalıyor. Kocaman alan abi. Çok güzel. Bunu da çalışanlar için ayarlayacağım. Bunun kapısı da şurada olacak tabii ki. Şurayı kapatalım. Ya kocaman bir kare şeklinde alan yapacağım abi ya. Bir de buraya elektrik su getirmesi var bak. E, elektriğin birini şuraya koyarız abi. Elektriğin birini buraya koyarız. Suyu da buraya koyarız. E, gerçi yok, elektrik için bir dal daha pay bırakacağım. Çünkü etrafına power şeylerini yerleştiriyoruz ya, jeneratörleri. bir, iki, üç. Sular için de buraya yerleştiririz. Bir elektrik burada, bir su burada. Ee, bu çalışma odasıyla şeyi alır. Bir de aşağı tarafa, hani şu havalandırmanın falan olduğu yere elektrikle su veririz. Havalandırmadır, mutfaktır, revirdir falan filan, bunların olduğu yere su veririz. Yani dediğim gibi şurası sadece çalışanların kullanacağı mekan olacak abi. Orayı o şekilde ayarlayacağım. Ee, buranın elektriğini suyunu ayrı yapabilirim aslında, bilmiyorum. Hatta ve hatta bakın şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Ee, bu alanın, şurada görmüş olduğunuz alanın aynısından aşağıda yapabiliriz abi. Aşağıdaki de yukarı bakar. Mahkumlar iki taraflı şekilde çıkar. Ortada yemeklerini yerler, havalarını alırlar. Ee, ondan sonra içeri geri girerler. Biz bu sayede daha fazla adamı içeride tutabiliriz abi. Aslında bu da yapılabilir. Misal şuraya ben ne kadarlık bir alan harcamışım abi. Bunun aynısından aşağı harcayabilir miyim? elli bire yirmi dokuz.
Kontrol Z. İşe yaramıyor. İşe yaramıyor pampa. Öldük. Merak etmeyin, aynı şeyi tekrar yapmakla uğraşmayacağım. Hayır. Ne yapmıştım ki ben? <laughs> Aklımı kaçıracağım. Abi aklımı kaçıracağım ya. Bu bölüm planlamayla geçti resmen. Beynim yan. Abi saça bakar mısın? Allah aşkına. Baba Albert Einstein oldum. <laughs> Albert Einstein oldum lan. Kafam parlıyor oğlum. Ya tamam abi bak aynısını aşağı yaparız bir de buranın çıkışını ben nereye yaptıydım? Yandı beyin yandı. Ee, üç birim mi ara bıraktıydım? dört birim mi ara bıraktıydım? Muhtemelen. Tamam bak onu ayarlarım ben. Onu ben kayıt dışı ayarlayacağım, tamam mı? Ben şimdi diğer yerlerin de planını yapayım. Hatta sadece kapıyı yapmak için yapacağım bunu. altıya altılık abi. altıya altılık. dokuz tane yaptıydım yukarı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Heh, tamam. Tamam. Burası bu zımbırık şey alanıydı. Burası ne alanıydı? Tam bak. Burası şeylerin, ya burası işte ağırlaştırılmış hücrenin alanıydı. Şu ortadaki iki yerde ana yere geçişti. Tamam. Tamam, geri kalanlarını ayarlarız. Geri kalanları dert değil. Şuradan bir üç birim boşluk bırakalım abi. Niye? üç birim arayla dizdiydik şeyleri çünkü. üç birim arayla dizmezsen adamları şişliyorlar. Şöyle bir şurayı da yapayım abi. altıya altı. Ondan sonra bir, iki, üç. Tekrar altıya altı. altıya altı. Tamam. Buradan böyle yardırırım ben. Aynısını aynı şekilde kopyalarım da. Tamam, sıkıntı yok değil mi? Sıkıntı yok şu an. Aynen, sıkıntı yok. Neyse bak bunun aynısından bir de aşağı yapmamız lazım. Biz kaça kaç kullanmıştık burada ya. Sadece ölçü ne olur şey yapma. yirmi dokuza elli bir. elli bire yirmi dokuz pardon. elli bire yirmi dokuz. elli bire yirmi dokuz var mı? yirmi dokuz. yirmi dokuz, elli bir. E tamam abi, aynı hizada aşağıda da kurdum. on üç santimlik alan bana yeter mi babuş? on üç santimlik alan bana yeter mi? on dört santim. on beş santim. on altı santim. Tövbe estağfurullah. Şuraları bir silelim bir saniye, yanlış yaptık. Şuraları bir silelim abi. Bir silelim. Büyük güzel bir şey yapacağım abi. Büyük güzel bir şey yapacağım. Merak etmeyin. Şimdi tamam. Burası kaç santimlik alan oldu? on üç santim hala. Ha niye on üç santim? Çünkü burayı şey yapmadık. Burası kaç oldu şimdi? yirmi dokuz yapacaktık. Ha şöyle. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Tamam. Burası yirmi dokuz oldu. Şurayı sildik.
Öğreneceğim, öğreneceğim. Bura kaç oldu? on altı santimlik alan oldu. on altı santimlik alana kantini, havalandırmayı, mutfağı falan sıkıştırabilir miyim acaba? Yok, mutfağı falan sıkıştırmama gerek yok ki. E, havalandırmayı şuraya yapsak, bak havalandırmayı şu alan yapsak abi. sekiz buradan, sekiz buradan. Havalandırmayı şuraya yaptık bak. Burası havalandırma. Tamam mı babacığım? Burası havalandırma. Ee, buraya havalandırma yaptık. Telefon kulübeleri falan koyduk. İnsanlar birbiriyle görüşsün vırt zırt diye. Buraya havalandırma yaptık. Zaten dediğim gibi duşlarını kendi odalarının içine yapacağım. Ee, ondan sonra şuradan geldiler. Şura havalandırma. Bir de yemek salonu var. Koridoru dar yapmıyoruz abi. Koridoru dar yapmıyoruz. Bak her zaman için koridoru dar yapmıyoruz. Şimdi o zaman şuradan şöyle altı santim git. Buradan böyle altı santim git. Şu e, yanlış gittik. Üstten az gittik galiba. Alttan da az gitmişik. Neyse. Şimdi şurası havalandırma. Burası da mantıken kantin olmalı ama kantin şeye bakarsa sıkıntı. Kapısı şeye bakarsa sıkıntı abi. Kapısının bakmaması lazım. Ayrıca şu ortadaki bir santimlik boşluğa ne halt diyeceğim onu çok merak ediyorum ben. Burası niye var abi? Ben burayı niye yaptım? Kapa şuradan ya. E gerçi öyle de baksan abi bölük pörçük oluyor. En iyisi biz bu alanı şöyle açalım. E, ağırlaştırılmış hücrelere şey olsun abi. Ağırlaştırılmış hücrelere birazcık daha geniş alan olsun. Ya da niye ağırlaştırılmış hücrelere geniş alan yapıyorum ki abi? Buraya da bir altıya altılık mekan dizerim. Dur abi, beyin çalışacak. Evet, altıya altılık mekan dizdi ve beyin yandı. O zaman burayı da şöyle açarım. Buradan şöyle birleştiririm. Adamların yan odada personel odası. Ee, yapılır mı? Yapılır canım. Niye yapılmasın ya? altıya altılık. yediye altılık oldu. altıya altı. E bak ben bu şekilde bu yanları da değerlendirmiş olacağım. Ama ağırlaştırılmış hücre yapmamış olacağım. Evet, ağırlaştırılmış hücre yapmamış olacağım. Ayrıca iki santim ara kalacak. Olmaz. Ee, şey yapsak, şey yapsak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Buldum abi, buldum, buldum, buldum. Bu iki insan evladı şöyle... Ee, nasıl çıkacaktı bunlar ya? Bu iki insan evladı şuradan çıksın. Üçer santim ara bıraktık onlara. Burası da ağırlaştırılmış hücrelerin mekanı olsun abi. Ağırlaştırılmış hücreyi çok fazla yapmamıza gerek yok herhalde. Şöyle dört. iki santim ara, ara bırakma gerek yok. Bir tek tuvalet atacağım zaten oraya. Şöyle dört. Şöyle dört. Şöyle dört. Aynen babuşum. Şu, sadece tuvalet koyacağım dediğim gibi. Aynen, aynen şuralarda ağırlaştırılmış hücreler abi. Buralara da adam doldurmuş olacağım. Bura dörde dört mü? Aynen dörde dört. E nice mi oldu? Nice olmadı aslında. Beynim yandı. Yanıyor şu an. Duman çıkıyor. Duman, duman. Vallaha billaha duman çıkıyor.
Neyse neyse babacığım, burayı böyle yaptık. Ondan sonra aşağı bir de su jeneratörüyle şey, bak aşağı bir de e, tam şu aşağıya e, onların alanı da dörde dörtlüktü galiba. iki santim bıraktık mı? Bıraktık. bir, iki, üç. Aha bir daha bir bak bunlar gibi e, şu dipte yapmışız bunu, bunu dipte yapmamışız. Şöyle kafam, beynim parçalandı. Yemin ediyorum şu an beynim parçalandı. Hah. Bak bir üstte elektrik su, tamam mı? Bir alta elektrik su. Elektrik sular dışarıda olacak. Neyse o mühim değil. Bir üstte elektrik su, bir alta elektrik su. Alttaki işte bak üst tarafa çalışanların odası. Cephanelik falan filan. Alt kata da güvenlik odası, mutfak. Aynı zamanda güvenlik odası, mutfak, ee, ziyaret odası. Alt kata da bunları sığdıracağız işte. Güvenlik odası, mutfak, şey odası işte. Ziyaret odası falan filan ya. Aynen alt kata da onları sığdıracağız. Neyse şimdi bak babacığım. Şuradan şöylece bir geldik. Şuradan şöylece bir geldik. Buradan böyle geldik. Tamam mı? Hap, bizim hapishane toplamda şu kadar bir şey olacak. Ben bunun içini kayıt dışında dolduracağım. Şu an kayıt içinde doldurursam sıkıntıdan çatlarsınız. Benim Albert Einstein saçlarım da ağrıdı şu an. Saçım ağrıdı. Bu insanları nereye sıçacak onu düşünmekten saçım ağrıdı abi. Ee, burayı kantin yapsak şu alan kantine yeter mi acaba? Bir de daha depo, çöplük, möplük, teslimat alanı ayarlamam lazım. Bir de benim buraya giriş ayarlamam lazım. Ha çok güzel oldu, kafam yandı. Kafam yanıyor. Şöyle. Bak. Elimizde iki tane kocaman alan var abi. İki tane kocaman alan var elimizde. Eh, evet. İki tane kocaman alan var elimizde. Şu havalandırma hariç her yere beton atacağım. Para yeter inşallah. Yani para yeter mi yetmez mi şu an gözüm onu kesiştirmiyor. Neyse abi dediğim gibi şimdi üst odaya da çalışma odalarını falan ayarladık mı? Üste çalışma odasını, alta kantinle reviri yok. Reviri ayarlamak istemiyorum abi. Yok, reviri ayarlayalım. Reviri ayarlayalım babacım. Ee, reviri buraya ayarlayacaksak eğer cephaneliği buraya koymamam lazım. Yani mahkumların girdiği yere cephanelik koymayacağız. Reviri buraya. Reviri buraya. Bak. Şurası abi şöyle bir alan. Bak misal şura mutfak. Şura revir. İşte bir kısmını da hademe odası yaparız. Şöyle bir kısmını da hademe odası falan yaparız. Tamam tamam anlaşırız ya, anlaşırız. Ben bunları ayarlayacağım ama dediğim gibi hepsini kayıt dışında yapayım. Yoksa beyinler salça olabilir abi. Beyinlerin salça olmasına gerek yok. Bir beyin beyin olarak kalmalıdır, salça olmamalıdır. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde taslağı tamamlayacağım ve sizle birlikte inşaatına başlayacağız abi mükemmel hapishanemizin. Bakalım beğenecek misiniz? Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.